İyi günler sevgili dinleyiciler. Ekosfer Derneği'nin Kısa Dalga için hazırladığı Kömür ve Ötesi programına hoş geldiniz. Ben Özgür Gürbüz, Ekosfer Derneği'nin üyelerinden biriyim. Bu programı hazırlayıp sunmaya çalışıyorum. Öncelikle sizi her zaman olduğu gibi dünyaya götürüp geri getireceğiz. Dünyada neler oluyor diye bakacağız. E, biliyorsunuz dünyada biz sadece gezegene değil atmosfere de bakıyoruz. İklimi anlamak için, kömürün yarattığı sorunları anlamak için atmosfere kadar çıkıyoruz. Oraya çıktığımızda bugün şunu gördük ki atmosferdeki karbondioksit yoğunluğu dört yüz yirmi P P M'yi aşmış. Ne demek P P M? İşte parçacık, milyonda bir parçacık. dört yüz yirmiyi aşmış ne demek? Yani endişelenin demek <laughs> istiyorum. Normalde çünkü bilim insanları üç yüz elliyi geçmesin diyorlardı. Neden üç yüz elliyi geçmesin? Hani hep bahsediyoruz ya, ortalama yüzey sıcaklığı işte bir buçuk dereceyi geçerse birçok türün yaşamı tehlikeye girecek, bildiğimiz havalar, iklimler gidecek, e, aşırı hava olaylarının sayısı, şiddeti artacak. İşte onu gösteren önemli göstergelerden birisi karbondioksit yoğunluğu. Bilim insanları bize diyor ki üç yüz ellinin altında kalsa iyi olur. Zaten tarih boyunca neredeyse üç yüz seviyesine seyretmiş. Ama biz oraları çoktan aştık, dört yüz yirmiye geldik. Buradan geri döndürmeye çalışıyoruz ve ne kadar hızlı geri dönersek o kadar aslında yaşamı kurtarmış olacağız. Ee, ne yazık ki kötü bir haberle başlamış gibi olduk ama biz bununla ilgili bu programda çok konuşacağız. Çünkü konuğumuz Selen Karaca, kendisi İklim İçin üç yüz elli Derneği Finans Kampanyaları Sorumlusu. Selen merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar.
üç yüz elliden başladım. Sizin dernek zaten bunu adına koymuş bu karbondioksit yoğunluğunu. Hedef üç yüz elli diyorsunuz herhalde.
Doğru, doğru. Hedefimiz bu miktarın, parçacık miktarının üç yüz elli olan güvenli sınırda kalması. O yüzden bu konuyu ismimize taşıdık ve İklim İçin üç yüz elli Derneği olarak kullanıyoruz dernek ismimizi.
Peki neler yapıyorsunuz bu üç yüz elli hedefine yaklaşmak için? dört yüz yirmi P P M'lerden, İngilizce söylersem ya da P P M'den üç yüz ellilere düşürmek için neler yapıyorsunuz dernek olarak?
E, derneğin çalışma alanları pek çok farklı başlığı kapsıyor. Bunlardan en temeli tahmin edebileceğiniz üzere kömürden uzaklaşma, kömürden çıkış ve yenilenebilir teknolojilerle yenilenebilir enerjiye geçiş. Benim uzmanlık alanım ise bu konudaki finansman ve üretim tarafında neler yapılıyor. Diğer bir deyişle bankalar bu işin neresindeler, şirketler bu işin neresindeler ve dolayısıyla bu güvenli sınıra gelmek için, geri dönmek için ne yapılması gerekiyor diyebilirim kısaca.
Harika. Biz de zaten herkes borsayı, bankaları <laughs> konuşuyordu. Biz de bunu konuşalım dedik. Ama biz biraz daha hani o para meselesine başka bir yerden bakacağız. Hani sadece yeşilden değil de o karbondan da e, herhalde bakacağız. Yepyeni de bir raporunuz var bu konuda. Onu değerlendirelim istedik. O yüzden de Selen Karaca'yı programımıza konuk ettik. Şimdi bu yeni raporun adını ben tam olarak söyleyeyim dinleyicilere. Çünkü belki bakmak isterler internette. Türkiye'deki bankaların iklim değişikliğine yaklaşımı adını taşıyor.
Bu raporda siz bankaları bayağı bir böyle bir masaya yatırıp incelediniz. Hani iklim dostu mu bu bankalar, değil mi, değil mi? Onu yapmaya çalıştınız.
Doğru, doğru.
Peki ne gördünüz? Yani kömürü finanse eden bankalara mı baktınız sadece, çünkü bunu çok konuşuyorduk. Yoksa ötesine de mi baktınız?
Aslında ötesi beş kriter çerçevesinde değerlendirdik bankaları. Bunlardan ilki kömüre yaklaşımlarıydı. İlki ve en önemlisi belki ama sadece o değil. Net sıfıra dair bir hedef tarihleri var mı? Varsa neler yapıyorlar? Karbon ayak izlerini ölçüyorlar mı? Ölçüyorlarsa ne durumdalar? Bertaraf etmek için neler yapıyorlar? Temiz enerji yatırımları tarafında neredeler? Bir kaynak aktarmışlar mı? Bu konuyu destekliyorlar mı? Ve son olarak İngilizce bir terim E S G. Şöyle açabilirim. Environmental Social Governance ya da çevresel, sosyal ve yönetimsel skorlamaları ne durumda? Bu skorlamaları yapan üçüncü partiler var. Üçüncü taraflarca ne skorlar elde etmişler?
Bankaları birileri analiz ediyor. Siz de onların verdiği puanlara baktınız, karnelerine baktınız.
Aynen öyle.
Peki en baştan başlayalım ama orada bir iki kavramı da bence dinleyicilere açıklayalım. Mesela net sıfır demiştin. Ne demek net sıfır?
Net sıfır kendi faaliyetlerinden kaynaklı yaydığı emisyonları sıfırlama anlamına geliyor. Dolayısıyla bir hedef tarih paylaşıyor kurumlar. O hedef tarihte, tekrar edecek olursam, kendi faaliyetlerinden kaynaklı saldıkları emisyonları sıfırlama hedefine dair, yapacaklarına dair bir yol haritası çiziyorlar ve sonrasında da uygulamaya başlıyorlar. Karşılaştırılan ya da karıştırılan bir kavram var net sıfırla birlikte, o da karbon nötr.
Evet.
Karbon nötr ise yaydığı emisyonları bertaraf etmek demek. Dolayısıyla
Ha, bunu nasıl yapıyorlar? Bazen çok tartışılan bir yöntem. Yine İngilizcesi offsetting galiba, değil mi?
katılıyorum.
Yani biz diyelim ki bir firmayız ya da bir bankayız. Bankamızın araç filosu var. Araç filosu petrol kullanıyor haliyle. Araçların çoğu ya da dizel benzin kullanıyor ve karbon bırakıyor atmosfere. Atmosfere bırakılan karbon miktarı kadar karbonu tutacak fidan dikmek mesela.
Gibi.
Bu karbon nötr yapabilir değil mi bir firmayı?
Gibi, gibi.
Bu karbon nötr demek, anladım.
Dolayısıyla evet.
Ama emisyon, net sıfır emisyon deyince biz onun biraz daha ötesine geçmiş oluyoruz.
Doğru, araçlarının elektrikli araca çevrilmesi örneğin.
Hiç karbon çıkarmamak.
Çıkarmayacak şekilde.
Yani günahını temizleden aslında hiç günah çıkarma, günaha girme demiş oluyoruz.
Gibi, gibi. Kesinlikle böyle söylemek daha mantıklı olur. E, rapora geri dönecek olursam eğer, ilk ve en önemli kriterimiz kömüre yaklaşımları demiştik. Şimdi güzel bir haber var. Ne kadar güzeldir ki bu on yedi bankadan e, büyük bir çoğunluğu hali hazırda kömüre hayır demiş durumda. Yeni kömür projelerini finanse etmeyeceklerini söylüyorlar.
Yani kredi vermeyecekler yeni kömür projelerine.
Evet, evet.
Bu güzel. Bu arada banka isimlerini de söyleyebilirsin belki. Belki de konuşacağız firma isimlerini de, özellikle BIST meselesine girince, borsaya geldiğimizde. Şu uyarıyı da yapayım, bu program bir yatırım <laughs> tavsiyesi niteliğinde değildir diye söyleyelim, başımız belaya girmesin.
Değildir. E, buna ilave olarak üç banka daha da konuyu ileriye taşıyarak olumlu anlamda hali hazırda portföylerinde olan mevcut kömür kredilerinden de çıkacağını, sonlandıracağını açıklamış durumda. Bu sayının da elbette ki artmasını umut ediyoruz. Önemli bir konu olduğu için.
Yeniden sayıyı hatırladım. Kaç banka demiştin?
on yedi bankadan on biri
Bayağı aslında yarıyı geçmiş durumda.
Doğru, doğru.
Yani kömürden biraz umudu kesmiş diyebilirim herhalde bankalar, değil mi?
Doğru.
Finansman vermek istemiyorlar, kredi vermek istemiyorlar.
Evet, yeni projeleri reddedeceklerini söylüyorlar. Üç tanesi de mevcut olan hali hazırdaki kredilerden de çıkacaklarını söylüyorlar.
Daha da iddialı bir şey söylemiş.
Daha da iddialı bir şekilde yine on yedi bankadan on bir tanesi iki bin elli yılına kadar net sıfır hedefine ulaşacaklarını açıklamış durumdalar. Yani iki bin elli yılında net sıfır olacaklarını söylüyorlar. Yalnız burada dikkat çeken bir nokta var. E, bu hedefe yönelik kısa vadeli planlamalarına rastlayamıyoruz. Yani bu bir dilek ve temenni olarak kalıyor. iki bin elli yılında net sıfır olma umudunu taşıyorlar ve bu yönde bir taahhütleri var. Ama bir genelleme yapacak olursak pek çoğunun kısa vadeli planları ve hedefleri henüz oturmamış ve kamuoyuyla paylaşılmamış durumda.
Yani bugün iki bin yirmi dört yılındayız. iki bin yirmi dörtten iki bin elliye gidecek yol pek belli değil.
Değil.
Ama iki bin ellide hedef belli.
Var.
Bu bana biraz Türkiye'yi hatırlattı hemen.
Kesinlikle.
Türkiye'nin de hani iklim müzakereleri kapsamında ulusal katkı beyanı iki bin elli üçte net sıfır olacağız diyor. Ama biz iki bin otuzu biliyoruz iyi kötü. iki bin otuzda iki bin elli üç arası kayıptı. Bu da biraz ona benziyor.
Benziyor.
Ama bu herhalde önümüzdeki yıllarda bankaların o boşluğu dolduracağı taahhüdünü de verdikleri anlamına gelir mi? Öyle iyimser bakabilir miyim?
Öyle olması gerekir. İyimser bakabileceğimiz gibi öyle olması gerekir. En azından bizim kurum olarak takipçisi olacağımız konulardan bir tanesi de bu olacaktır. İlgili hedefe giden yolda neler yapılacağının paylaşılması ve ona uygun hareket edilmesi.
Güzel. Peki e, kömür meselesini biraz bu finansmanı böyle kapatabiliriz belki. Yani kimin e, kömüre finans vereceği ya da çoğunun vermeyeceğine dair bir izlenim elde ettik.
Hı hı.
Şu E S G meselesini istersen bir toparlayalım.
Hı hı.
Sonra da borsaya geçelim.
Tamam, tamamdır.
E S G nedir? E, o E S G sonuçları bize ne anlatıyor?
Şimdi bahsettiğim kriterler çerçevesinde bankaları, bu arada sadece bankaları değil şirketleri de değerlendirmeye tabi olan kuruluşlar var. Uluslararası kuruluşlar. Birkaç tane farklı kuruluş ve kaynak kullanılabiliyor bu durumda. E, bu kriterler çerçevesinde bir puan elde ediyorlar, not elde ediyorlar bankalarda, diğer firmalarda
Çevresel sürdürülebilirlik konusunda değil mi?
konusunda.
Bankalar bu işi yani ne kadar iyi yapıyor diye bakılıyor, not veriliyor.
Aynen öyle. Çevresel, sosyal, yönetişimsel şeylere bakılıyor. İçinde sadece iklimle ilgili kriterler yok. Örneğin kadın çalışan istihdamı gibi sosyal kriterler de yer alıyor. Bunların sonunda da puanlandıktan sonra en nihayetinde bir yatırımcı gözünde değerlemeye tabi tutuluyorlar diyebiliriz şirketler. E, farklı şirketlerin farklı skorlamaları var. İşte A, B, C gibi reytingler elde ediyorlar. Ne kadar A'ya yaklaşırlarsa örneğin o kadar iyidir diyebiliyoruz. Bu anlamda da yine bankaların eforları olmakla birlikte keza aynı şekilde diğer şirketlerin tüm bu gayretler ve çalışmalar hep bir iyi niyet göstergesi olarak kalıyor. Sebebi de ayağı yere basan projelerin, gerçek hayatta buluşan projelerin görece azlığı. Gerçek hayatta dokunan projelerin görece azlığı diyebiliriz.
Diğer bir konu yurt dışında da aslında oldukça kritik ediliyor. E, bu e, E S G çalışmalarının örneğin iklim değişikliği konusu başlığında aslında değerlendirmeye tabi tutulan şirketi koruduğu yönünde. Yani o şirketin çalışmalarının ne kadar etkilendiği, o şirketin portföyünün ne kadar etkilendiği yönünde. E, yurt dışında da bu konuda bazı tartışmalar var. Onlar da süregelen konular arasında.
Peki Türkiye'de bu yaygınlaşmış diyebilir miyiz bankalar için özellikle baktığınızda?
Diyebiliriz, diyebiliriz. Halka açık şirketlerin tamamı bu değerleri kullanıyorlar.
Artık yani biraz, çünkü eskiden bu ilk başlarında bu iş sosyal sorumlulukla çok sınırlıydı.
Kesinlikle.
Bankalar hani göze hoş gelen, kulağa hoş gelen projeler yapıyorlardı. Sadece bankalar değil, şirketler de böyle yapıyorlardı ve hani sosyal sorumluluğu hallettik diyorlardı. Bu iş artık ondan çıkmışa benziyor. Çünkü üçüncü bir göz size bakıyor, değerlendiriyor. Daha somut, daha ciddi işler yapmanız lazım.
Yine de mış gibi yapılması durumu devam edebiliyor. Ya da kurumların bunu kendi var, kendi pazarlama ya da halkla ilişkiler faaliyeti gibi kullanma çalışmaları devam edebiliyor.
O risk var yani.
E, dolayısıyla biz üçüncü bir göz olarak hep değerlendirmek ve takipçi olmak istiyoruz ki dediğim gibi gerçek hayatta buluşan, mış gibi yapmak yerine gerçek hayatta buluşan örnekler oluşsun ve karşımıza çıksın diye.
Evet, yeşile boyamaya kaçmasın. Aslında siz biraz ona çalışıyorsunuz gibi.
Gibi. Gibi, evet.
Peki buradan borsaya geçelim.
Tabii.
<laughs> Borsanın son bugünkü verilerini de versem tam bir finans programı olacaktı. Aslında biz iklim ve kömür konuşuyoruz burada. Yine de bu rapor çok gerçekten ilginç. Çünkü Türkiye'de çok az çalışma var bu konuda. Tekrar teşekkürlerimi de iletmiş olayım. Benim rapora baktığımda ilk gözüme çarpan nokta, borsadaki en büyük otuz şirketten sadece altısının net sıfır emisyon ve aynı zamanda karbon nötr için tarih verdiği bilgisi. Siz bunu bulup çıkardınız. Bu iki kavramı biraz önce açıklamıştık. Eğer beş dakika geriye <laughs> giderseniz orada yeniden bulabilirsiniz ama sadece altı şirketten bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin en büyük otuz şirketinin sadece altısı desem herhalde yanlış olmaz. Borsaya kote şirketlerden bahsediyoruz.
Doğru, doğru. Biraz bir adım geriye giderek.
Bu iyi mi kötü mü? Önce bunu senin yorumunu alabilir miyiz?
Çok iyi değil aslında tablo. Ee, dediğim gibi bir adım geriye giderek bu raporu nasıl hazırladık, ne amaçla hazırladık ondan başlayarak e, cevap vermek istiyorum.
Peki lütfen.
Bu raporu Sefia ile beraber hazırladık bu arada. Neden BIST otuz şirketlerini seçtik? Çünkü Türkiye ekonomisine yön veren en büyük otuz şirket. Keza aynı şekilde evet ülkenin iki bin elli üç hedefinden bahsediyoruz ama her ne kadar ülke adına bir hedef konulmuş olsa da bunu uygulayacak olan taraf üretim tarafı. Yani sanayi, yani bu şirketler aslında. Büyüklükleriyle Türkiye ekonomisine yön veren bu ilk otuz şirket belirleyici olacak bu anlamda. Bu otuz şirketin atacağı adım pek çok KOBİ'yi, ülkedeki pek çok KOBİ'yi şekillendirecek, onların atacağı adımlara yön verecek gibi düşünebiliriz. O yüzden mercek altına aldık ilk otuz şirketi. Baktığımızda da evet altı tanesinin her iki hedefi birden var. Hem net sıfır hem karbon nötr. Ama bazı şirketlerin yaptıkları işin doğası gereği ikisini birden vermesi mümkün olmayabiliyor. Bu anlamda da yine petrol üretimine dair bir faaliyetleri söz konusuysa örneğin bu konuda daha daha kolay ama net sıfır olmaları
Ne gibi mesela, buna bir örnek verir misin? Hangi şirket? Hmm. Karbon nötr olma ama net sıfır olmaları, petrolden vazgeçmeleri anlamına geliyor.
vazgeçmek anlamına geliyor gibi.
Petrol üretmeyecekler, satmayacaklar vesaire.
Yine biz gibi.
Güzel aslında, fena değil. Kulağa hoş geliyor.
<laughs> Neden olmasın? Yine bir hani iyi niyet göstergesi olarak ayrı ayrı baktığımızda da o zaman şunu görüyoruz. Bu arada bu şirketleri bankacılık harici baktık. Bankalara ayrı bir raporda baktığımız için. Bankaları çıkardığımızda ilk otuzda yirmi altı şirket kalıyor. yirmi altı şirketin on altısının net sıfıra dair herhangi bir hedefi yok. on beş tanesinin karbon nötr olmaya dair herhangi bir hedefi yok. Yani dolayısıyla çok büyük bir çoğunluk şu an nasıl konumlanacağını, nasıl bir hedef belirleyeceğini ve doğal olarak da bu hedefe ilişkin neler yapacağını bilmez durumda. Bu nedenle tablo çok iç açıcı değil diyoruz. Bir kez daha tekrarlayacak olursam bu şirketler ekonomiye yön veren çok büyük şirketler.
Evet, sanayideki aslında gidişatı belki de belli ediyorlar.
Belirleyecek şirketler.
Çünkü onlar ne yaparsa o KOBİ'ler, küçük şirketler onları takip ediyor.
Takip edecekler.
Bu arada bir de bağlantıyı aslında kurmak lazım. Şimdi Türkiye hani iki bin elli üç net sıfır hedefi açıkladı. Çok tartışıyorum hani bunun olamayacağını, şu andaki patikayla en azından olamayacağını düşünenlerdenim. Zaten herkes de hemen hemen onu görüyor galiba. Ama burada şunu kaçırmamamız lazım. Yani Türkiye dediğimiz şey aslında bu sizin baktığınız şirketlerden ibaret. Yani şirketler o hedefleri koymaz, uygulamaya başlamazsa zaten Türkiye'de iki bin elli üç net sıfır hedefine ulaşamaz.
Sonuç yok. Kesinlikle.
Bunu görmemiz lazım. Yani çünkü bu şirketlerin emisyonlarını azaltmaktan ya da sıfırlamaktan bahsediyoruz, öyle değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani belki de işte hani o yumurta tavuk gibi oldu ama bu şirketler yapacak ki bir şeyler e, Türkiye'de iki bin elli üç net sıfır hedefine ulaşsın.
Aynen öyle.
O zaman Türkiye'yi yönetenler de bu şirketlere bu hedefleri uygulamak için ya baskı yapacak ya da yol yöntem gösterecek.
Ya da teşvik sağlayacak gibi.
Teşvik sağlayacak. Anladım, ikisi birbirine çok girmiş gibi gözüküyor. Peki bu kadar çok karbon vesaire konuşuyoruz. Tabii şirketler bunu niye yapsın diye hep aynı soru insanlar tarafından <laughs> soruluyor. Ya işte petrolden örnek verdik. Petrol üreten bir şirket. Ya bunlarla niye uğraşsın? Satabildiği sürece satar petrolü. İşte mesele galiba burada biraz netleşmeye başladı. Sınırda karbon düzenlemesi dediğimiz hayatımıza yeni giren bir mekanizma. Avrupa'nın o yeşil yeşil mutabakat eylem planı ile beraber hayatımıza girdi.
Yeşil Mutabakat Eylem Planı.
Burada bu sefer firmalara zorunluluklar gelmeye başladı. Öyle değil mi?
Doğru.
Yani firmalar öyle ya bunu yapsan iyi olur, işte çevre için bunu yapın ötesinde bir yaptırımla karşı karşıyalar. Özellikle de büyük firmalar.
Evet.
Siz ona da baktınız, onu biraz açıklar mısınız?
Tabii.
Sınırda karbon e, düzenleme mekanizması çok kısa cümlelerle nasıl anlatılabilir?
Avrupa Birliği aldığı karar doğrultusunda şunu söyledi. Avrupa Birliği'ne ithal edilecek ürünlerde karbon tutarına bakacağım ve buna göre bir düzenleme yapacağım. Bunun için de beş tane sektörü önceliklendirdi. Çimento, elektrik, gübre, demir çelik ve alüminyum. Ve dedi ki iki bin yirmi üç ile Ekim iki bin yirmi üç ile Aralık iki bin yirmi beş arasını geçiş dönemi olarak kabul ederim. Aslında başladı. Şu an geçiş dönemindeyiz.
Üçer aylık periyotlarla raporlama yapmalarını bekliyorlar. Karbon raporlamalarını yapmalarını bekliyorlar şirketlerin. Sonrasında da bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren de artık yürürlüğe girecek, karbonun bir fiyatı olacak. Buna göre de Avrupa Birliği ticaret hacmini şekillendirecek. Şimdi bizim için neden önemli? Türkiye'den dünyaya yapılan ihracatın neredeyse yarısı Avrupa Birliği'ne yapılıyor. yüzde kırklar seviyesinde.
En büyük ticari paydaşımız.
Paydaşımız. Dolayısıyla onların belirleyeceği bir konu, düzenleme, atacakları bir adım doğrudan bizi de etkiliyor olacak. Resmen başlamış durumda dediğim gibi raporlamayla devam edecek iki bin yirmi beş sonuna kadar ama bir Ocak iki bin yirmi altıdan sonra artık bir karbon fiyatlaması ve buna göre de Avrupa Birliği'nin ticari işlemi, hacmi, düzenlemesi belirlenecek ve şekillenecek diyebiliriz.
Sevgili sen şöyle basitleştirip istersen bu konuyu da kapatalım. Ben diyelim demir çelik sektörünün bir temsilcisiyim ve Türkiye'de üretim yapıyorum. Ama ürettiklerimi Avrupa'ya satıyorum. Kapıya ürünümü götürdüğümde o ürünün fiyatı değişecek galiba, değil mi?
Evet.
Benim kullandığım elektrik kömürden geliyorsa o bir şekilde bana vergi olarak ya da fiyata yansıyacak. Doğru mu söylüyorum?
Doğru. İlave bir fiyatlama eklenecek, karbon fiyatlaması eklenecek. Şayet Avrupa Birliği'nin belirlediği kriterlere uyulmuyorsa dezavantajlı konuma düşeceksiniz bir üretici olarak.
Bu çok önemli bir mesele ama tam tersini diyelim. Türkiye elektriğinin yüzde yüzünü yenilenebilir enerjiden sağlıyordu ve benim şirketim de işte kömür arklarını elektrikli ocaklara çevirmişti ve o yüzden de tamamen yenilenebilir enerji kullanıyordum. O zaman belki de bir fiyat avantajıyla Avrupa pazarına girmiş olacaktım ürün.
Dolayısıyla da satış avantajı, evet, olacak bu üretici için.
Onu da teşvik edilmiş olacak. Mekanizma böyle çalışıyor. Ama hangi sektörler dedim? Bütün sektörler değil, değil mi ilk başta?
Hayır, ilk başta beş tane sektör önceliklendirildi. Demir, çelik, elektrik, alüminyum ve gübre.
Bunlar da Türkiye'nin aslında üretip sanıyorum ürün sattığı sektörler var işin içinde dışarıya.
Evet, e, örneğin bu ilk yirmi altı çimento da var, özür diliyorum.
Çimento yok muydu? Çimento da var. Beş, beşinci sektör de çimento değil mi?
Evet.
Evet. Yani bu tam da bizim aslında ihracat yaptığımız kalemlerden bahsediyoruz.
Bahsediyoruz. Bu ilk yirmi altıda da hani biz otuz diyoruz ama banka harici yirmi altı şirkette de aslında on altı tanesini etkileyen bir durum.
O zaman bu firmalar herhalde üretim süreçlerinde enerji kullanımını değiştirmek zorunda.
Zorundalar.
Firmalar bunu yapabilir mi? Bazen kolay değil. Ülkenin bu değişimi yapması gerekir ki onlar da aldıkları enerji kaynakları yenilenebilir olsun. Çünkü her zaman bir firma bütün enerji ihtiyacını kendi karşılayamaz. Dev gibi enerji tüketen fabrikalardan bahsediyoruz, yani çimento, demir çelik dediğimizde. Ülkenin değişmesi lazım. Ülkenin A B'deki kıstaslara ayak uydurması lazım. Değil mi?
Az evvel söylediğini tekrarlayacağım aslında.
Hı hı.
Yumurta tavuk. Ülkenin de değişmesi lazım, üretim tarzının da değişmesi lazım. İkisi birbirini destekleyecek ve hani el ele girerek, kol kola girerek ancak yürütülebilecek bir süreç.
Yoksa bizim yeni bir ticaret paydaşı bulmamız, ihracatımızı yapacak yeni pazarlar bulmamız gerekir ki on sene sonra, yirmi sene sonra hani Asya pazarının da bu kuralları izlemeyeceği diye bir garanti de yok.
Nereden biliyoruz?
Herkes bu yönde gidiyor gibi gözüküyor.
Evet.
Peki Selen Karaca, İklim İçin üç yüz elli Derneği Finans Kampanyaları Sorumlusu. Çok çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Harika bir bilgilendirme oldu finans konusunda.
Ben de çok teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için.
Teşekkürler. Biz çok mutlu olduk. Gerçekten de finans önemli bir konuydu. Kömür ve ötesini konuşurken, yani iklimi konuşurken finansı konuşmamak, ekonomiyi konuşmamak olmazdı. Şimdi programımıza rakamlarla kömür bölümüyle devam edeceğiz. iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de en çok güneş enerjisi santrali kuruldu. iki bin yirmi ikide dokuz bin altı yüz otuz bir megawatt olan güneş enerjisi kurulu gücü iki bin yirmi üç sonunda bin altı yüz altmış bir megawatt'a yükseldi. Yıllık artış oranı yüzde on yedi oldu. Onu yüzde yedilik artış oranı ile biyokütle, yüzde iki virgül yedilik oranla rüzgar santralleri izledi. Termik santrallerde kayda değer bir artış görülmedi. Türkiye'nin toplam kurulu gücü ise yüz dört bin megawatttan yüz altı bin üç yüz kırk dört megawatt'a çıktı. Türkiye'deki kömür santralleri, kömürle ilgili güncel rapor ve görseller için türkiye'de kömür nokta org adresini ziyaret edebilirsiniz.